Milattan önce dört yüzlü yıllarda Antik Yunan tarihçisi Thukydides, Peloponnes Savaşları adlı kitabında dönemin şehir devletleri, polisler arası savaşı anlatırken çarpıcı ifadeler kullanıyor. Bu cenaze töreni şu şekilde yapılmaktadır diyor. Ölüler açık bir şekilde bekletilmektedir. Bu şekilde üç gün boyunca insanlar adaklar adarlar. Aslında cenaze töreni başladığında kabileler sedirden yapılmış tabutlar taşırlar. Her kabilenin bir tabutu vardır. Tüm ölüler aynı tabutun içine konur. Ölüler toplanırken birinin cesedi bulunmadıysa bunun yerine boş bir sedye taşınırdı diye anlatır. Bizzat kendi tanıklığındaki o dönemi. Bu ifadeler gerçekten çarpıcıdır. Çarpıcıdır çünkü herkes aynı tabutun içindedir. Kimsenin kendini aldatmasına gerek yok. Aynı savaş ortamlarında birbirini gömenler yaşadıklarına inansalar da aslında kendileri sadece hala cesetlerine ulaşılmayanlardır. Evet, onların kayıp cesetleri boş sedyeler halinde hasırdan tabutların yanına gömülmeye engel değildir. on yedi gerilla sömürgeci ordunun kullandığı kimyasal silahlarla yaşamlarını yitirdi. Bunca katliam ve soykırım suçlusu olan bir devlet ile bu devletin temsilcileri kendilerine karşı savaşmaktan çekinmeyen gerillaları mı katletmeyecekti? Kimsenin böyle bir beklentisi yok. Tarihin bize gösterdikleri bugün yaşadıklarımızın önceden yaşanılmış olanların döl yatağında büyütüldüğüdür. Ne oldu Ermenilere gerçekten? Soykırım öncesi kaç kişi yaşıyordu bu topraklarda? Soykırım sonrası kaç Ermeni kaldı? Rumlar NASA araçlarıyla Mars'a mı taşındı? Tarihte büyük uygarlıkların kurucusu olan Süryaniler kimyasal değişime uğrayarak buharlaştı mı? Günümüzde hala ölü Kürdü bile kabullenmeyen, en iyi Kürdün hiç doğmamış Kürt olduğunu söyleyen bir zihniyetle karşı karşıya değil miyiz? Alevi hamile annelerin deşilen karınlarında alınan ceninler ağaçlara çivilenmedi mi? Ya Sivas'ta gün ortasında birer meşale gibi tutuşturulup yakılanlar?
Solcular, kendileri gibi düşünmeyen Müslümanlar hangi ölüm ve işkence tezgahlarından geçirildi? Şimdi de on yedi gerilla kimyasal silahlarla katledildi. Neye üzülmeli gerçekten insan? Zulüm karşısında asla baş eğmeyerek özgürlükleri uğruna kızıl toprakta yaşama duranlara mı? Yoksa teke tek dövüşmekte sinmiş köpekler misali meydana inmekte korkan hainlere mi? Perikles daha İsa doğmadan yüzlerce yıl önce o ünlü mezar konuşmasında, bence dünyadaki en değerli insanlar yaşamın en güzel şeylerini bilmelerine karşın tehlikeye atılmaktan korkmayan insanlardır, diyor. Gerçekten de Perikles'in deyimiyle döşenler ve dövüşenler belki en değerli olanlardır ama egemenlerimiz sadece onlara katletmekle yetinmemektedir. Ölenler zaten ölmektedir. Ama asıl vazgeçmedikleri, vazgeçemedikleri bu ölümle geride kalanların her ölüme razı olacakları bir yaşamı inşa etmektir. Her korku bir ölüm biçimidir. Her sinmişlik bir ölüm biçimidir. Her kabulleniş bir ölüm biçimidir. Egemenlerimiz en değerlileri fiziken öldürmekte. Geride kalanları da korku, sinmişlik ve kabullenmişlik içinde öldürmektedir. Hatta bu ölüm biçimi olmasa fiziki cinayetleri yapmaları da mümkün olmayacaktır. Her alışma bir cinayeti doğuracaktır. Belki her defasında adresler değişecek ama failler hiçbir zaman değişmeyecektir. Bu ülkenin insanları, bu ülkenin hükümranlarının hükümlerini inşa ettikleri ateş yığınının zemin ve malzemesi oldukça kaderleri sadece kavrulmaları olacaktır. Kaderlerine razı gösterilmişlik diyor Paulo Freire, ezilenlerin pedagojisinde. Kaderine rıza göstermişlik, değişim ve sorgulama güdüsüne yenik düşen, denetim altına almaları gereken bir güdüdür. Tarihi varlıklar olarak sorgulama hareketinde başkanları ile birlikte bulunan insanlar bu hareketlerini denetlemeselerdi, bu insanların insanlığının bir ihlali olurdu. Ve öyledir de. İçinde az sayıdaki insanın ötekilerin sorgulama sürecine girmesini engellediği her durum bir şiddet durumudur. Kullanılan araçlar önemli değildir. İnsanları kendi karar almalarına yabancılaştırmak, onları nesnelere dönüştürmektir. Haksız mı? Gerçekten de egemenlerimiz bizleri sadece birer kazma sapından ibaret kılmak, bir çizmeden, bir perdeden ibaret kılmak için katillere oldukları cinayetlere alıştırıyorlar bizi. Ve biz de ölmekteyiz her cinayete kurban gidenlerin ölümüne alıştıkça.
Ama yine de iki Mayıs bin dokuz yüz kırk üçte Naziler tarafından katledilen Fransa Komünist Partisi Merkez Komite üyesi Georges Boutdy'nin cellatlarının yüzüne haykırdığı gibi haykırmaya ihtiyaç var. Ben ölüm korkusunu çoktan yendim. Ama benden az sonra siz öleceksiniz. Canımı alabilirsiniz, mutluluğumu asla.
Keep you up at night. And all these things go.